Geçmişten Geleceğe Kanatlı Sevdası kanalımızın kıymetli takipçileri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi güvercinimizin altından çıkan cüce koşin yavrumuz şu anda evde bakımı devam ediyor. Büyümeye başladı maşallah, bayağı bir kabardı. İnşallah bu soğuk havalarda bu şekilde kolide lamba yakarak evde bakımına devam ediyoruz. Bu yalnızlık sürecini de bu hafta itibariyle inşallah atlatacak. Çünkü ay sonunda makinamıza yüklediğimiz ilk parti yumurtalardan çıkım bekliyoruz. Tabii ki bu ilk parti yumurtalardan çok fazla bir çıkım oranı beklemiyoruz ama bazen de sürprizler olabiliyor, oran yüksek olabiliyor. Artık çıkan civcivlerimizi de inşallah bu yavruyu da büyütmeye çalışacağız. Şu anda keyfi yerinde, yeri sıcak, önünde yemi suyu mevcut. Günlük bakımları yapılıyor ve inşallah büyüme sürecini de zaman zaman bu şekilde sizlerle paylaşmış olacağız. Tabii hava şartları, iklim koşulları zor. Paylaşmış olduğumuz videolarda da görmüş olduğunuz gibi yarım metre kar yağdı. İki gündür biraz eridi ama gene müthiş yumurta patlatan soğuklar dediğimiz eksi 15'ler, eksi 18'ler, hatta hissedilen derece olarak eksi 20'ler, 22'ler paylaşılıyor zaman zaman arkadaşlar tarafından. Gerçekten gündüz biraz yumuşasa da hava, gece müthiş bir ayaz oluyor. Tabii biz de dışarıdaki hayvanlarımız için gerekli tedbirleri aldık mümkün mertebe. Kümeslerin önüne naylon çektik ve içeride de bu yavrumuza bu şekilde kolide lamba yakarak sıcak bir ortam sağlayarak bakmaya çalışıyoruz. Ve şu anda Görüyorsunuz maşallah gayet hareketli bir yavru. Sağlığı, sıhhati yerinde. İnşallah bu şekilde büyümesine de devam eder. Ben videolarımızı izlediğiniz için, beğen butonuna bastığınız için ve de abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.